Abi amına.
<laughs> Seni sikiyorum.
<laughs> Seni sikiyor.
Amına koyayım.
Oğlum orada <coughs> şey yok mu?
Başlattınız mı?
Oradan mı başlayacağız?
Ne yapıyor lan? Nasıl yapıyorsun lan onu?
Neyi?
Yere yatınca yapıyor mu?
Alt tuşu da. Ha.
Tamam ne oldu, ben bir sürü şey açtım.
Tamam başlatayım ben. Ama en baştan mı oynayacağız kanka ya?
Vallahi ya.
Yozgat.
Direkt oraya gidelim hiç eve girmeden.
Beni sikerim ya. Ölmeyin amına koyayım.
Ya oha ara arabaya da şey gelmiyor
Ölmeyin.
O daha nereden başlattı ya?
oğlum ya. Çok
Şuradan giremedim.
Şöyle şuradan doğru gitsek ne olur? Kestirme.
Peki giremiyorsun.
Ya girdi. Nereden doğru gittim diyorum. Ne alaka ya?
Tam Yozgat.
Ha, taşa dokunun beyler. Biliyorsunuz zaten burayı anlattık.
Gelemiyorum ki.
Gelmedi lan. Ha.
Gelmedi lan.
E?
Çok mu hızlı yaptık onu?
Hızlı yaptık herhalde.
Aa niye öldük oğlum? Taşa mı dokunamadık biz?
Yo dokunduk.
Taşa dokunmadık mı?
Yok abi dokunmasak geçemeyiz ki.
Kırdık taşı. Evet. Herhalde. <laughs> Olması gerekenden.
Sinan sik gibi oyuna sok.
<laughs> Kral tam sövüyordu, sözü yarıda kesildi.
Sinan.
Ne güzel oynuyorsun işte.
Sinan ucuz yırttı.
Soktun biz amına.
Çok hızlı yaptık diye mi oldu acaba?
Acaba ben kestirmeden gittim diye mi?
Kestirmem.
Öyle herhalde.
Hı.
Niye kestirmesin?
Şöyle taşa dokun diyor hala. Abi direkt gitmemiz lazım şu an.
Aa, oldu şimdi.
Tamam oldu.
Şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Direkt o ışık yanan yere gidelim mi? Işık yanmıyor şimdi.
Gidelim, evet evet, daha mantıklı.
İlk
Daha ilk başta
Mayına
önce buraya
Basketbol potasına mı gideceğiz?
hikaye şey yapmak.
Lazım.
Si Sinan mayını basma amına.
Yo basket basketbol potası bir şey yok oğlum, direkt şeye. Eve bir gittiğimiz.
mayına basmayın.
Köye mi iniyor? Köye mi iniyor? Aa dur, mecbur ilk önce şey yapacağız.
Şunu kullanalım ya.
Gel gel, ilk önce mecbur ana eve gideceğiz. Asansörü aktifleştir.
Evet. Zaten.
Nasıl şak diye buradayım ama.
Oho.
Alt kata ineceğiz mecbur.
Direkt herkes asansöre ya şeye.
Ya direkt inek alt kata.
Sizi bekliyorum.
Kimse ölmesin ama.
Hadi bakayım anne.
Şuradaki mal kim?
O mu? O senin doksan dokuz model Toyota.
Bakıyorum. Kartını çıkarmış. Ne tükürmüş ama.
Oğlum buna gitmemiz lazım. Buna gelin.
He.
Heh, bunu dinleyeceğim.
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time.
Ama bunu dinledikten sonra zaten çık gelin çıkak işte şeye gideceğiz ya.
What brings you here? Anyway, no need to drag this out. I don't understand your language.
Bak map'te çıkmış.
Gidelim.
Appreciate the elevator leave from here.
Kanka bizi ama loot yapalım. Şu revival için var ya.
Üç tane revive
Neredeydi ya kanka ben
Bize buradayız
var.
buradayım.
diye dinlememizi sayabilir mi bize?
Üç tane revive'ım var ha.
Tamam.
Bir tane revive buldum.
Ben de bir tane de.
Yasin atma o zaman Enes.
Ben bir tane revive de bende var.
Bizde bir kalsın.
Tamam, atmıyorum ben.
Ha, tamam. Buldum tamam.
Gidelim şeye. Olduğumuz yer var, oraya mı gidelim?
Kanka çikolata ne işe yarıyor?
Hayır kabul etmedi oğlum, dinlemedik ki. Akıl sağlığını yeniliyor olması lazım. Bu adam dinlemedi, kabul etmedi.
Ya bu asansöre gelelim.
Son oğlum şu sa- al artık şu kemer şeyi.
Asansöre gel.
Gelin abi hepiniz asansöre.
Gel asansöre.
Asansöre gireceğiz.
Hurry up! What are you waiting for? Get in the elevator.
Asansörü bin dedi ha şimdi dinliyoruz. Kanka bu şey e, ses var bir tane. Neden ona? Korna. Havalı korna. O ne işe yarıyor?
Evet. Bence o yaratığı üstüne çekmek için.
I tricked you.
Nasıl fikir?
Do you think it could do that? Work around.
Bırak şu kemanı amına.
Pull the string, start the elevator.
Kanka kırmızı ışıklar gene yanmıyor.
Keep the power going, you can still work.
Git git asansöre git gene iptal olmasın.
Normally I wouldn't help you, but I'm starting to warm up to you. If you go to the three cabins around here and start the generators, you can supply the energy.
Tamam şu an kırmızı şeyleri gösteriyor.
Be nice to my neighbors' houses.
Çıkıp bakalım var mı? Çıkmış mı? Ha tamam dinle okey oldu. Hadi gelin sağdaki kabine. Hmm.
Ya gitmeyelim ya. Gelin sola amına koyayım.
Tamam bildiğimizi yapak ilk önce işte.
Var en solda.
Bildiğimizi yapalım ilk önce bildiğimizi.
Lütfen çalmayın şunu ya.
Harbi ya
Akıl sağlığı.
<laughs>
yeter artık.
Akıl, akıl sağlığını iyileştiriyor bence.
Oğlum sanki F P S oynuyor.
Şeker şeker.
Kim, kim girdi? Kim bu adam?
Enes mi girdi lan ilk?
Enes. In real life. <laughs>
<laughs> Enes makineye girsin ama bu kısa olsun. Aa can şey var lan, revive var, etki alsana şunu.
Ne?
Abi ne oluyor lan burada?
Kemanı bırakmayın kanka ya.
Abi, abi beni sal abi.
Oğlum şuna düşsene sen buradayken sana bir soksak.
Abi senin sesi duyulmuyor ki. Boğuk geliyor.
Nasıl bu geliyor ya? Keman sesi geliyor ama.
Abi, abi seni bekliyorum abi, sen de git.
Bakayım keman sesi geliyor mu ben bakacağım. Çal bakayım.
Geliyor geliyor ama o düzgün geliyor ya.
Ha keman, keman sesi normal.
Ama konuşunca sesi boğuk.
Hadi gir gel hadi. Bekle kanka şuraya.
Lan nerede bu? İttirmiş gerizekalı herif.
Enes bekle Enes. Enes bekle Enes. Yavrum bekle.
Enes bekle Enes.
Abi yok.
Aha.
Bitir lan onu tek başına.
Sola kıracaktın sola. Ters gidiyorsun galiba Edkü.
Nereye gidiyorum?
Gel gel.
Enes durmuyorum ki. Ha gel öyle. Ha gel gel.
Böyle mi?
Gel kanka.
Ha. Ne kadar karanlık orası böyle. Enes bence oradan daha hızlı çektiğini düşünüyorum.
Enes malam. Aha fare gelecek. Yok ilerideydi gerçi.
Enes mal mı ya? Allah Allah. Bir daha söylesen.
Bakalım sesi niye çok azaldı bende?
Ben de mi?
Ne de az. Yok sesi götüne çıktı kaçtı.
Allah Allah.
Kaç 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 kaç.
Işıklara düşmeyin beyler. Hadi bismillah. Hop.
Aa atlıyor düştü. Korktum lan.
Bir şey yapmayın.
Arka, arkaya baksanıza bir geliyor mu?
En öndeki baksın ya.
Arkadaki baksana abi.
Geliyor beyler. <laughs> Ben baktım. En öndeki düşerse siz zıplayın beyler.
İşte.
Abi.
Görmüyorum ki onun yüzünden.
Oo bir, bir sürü fare çıkıyor oğlum sağdan soldan.
Geldik geldik. Burası son.
Benim büyüğüm var. Ananızı baksanız sizin işte.
Ne yapacaksın şimdi?
Gel büyüyeceğim.
Ben büyümeye gidiyorum ya.
Bence tek tek girmeniz lazım ya.
Git lan.
He tamam gidiyorum dur.
Sözleşmeyi kabul et. <laughs>
Oğlum sese bak, hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Hayır.
Sese bak. Daha dağıldık amına koyayım boğazım. Konuşsana ya.
Ben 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 ben. Kapıyı kapatsana kanka. Kapıyı kapatır mısın? Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat.
Nasıl kapatayım amına koyayım kapıyı?
Kapıyı kapatın.
Düğmeye bassana mal.
Enes'i bırakın abi, kalsın öyle.
Ya yapma şunu yeter.
<laughs> Acaba Enes makineye girince gerçekten boyu uzayacak mı?
Boşuna amına koyayım.
Amına. Revive'ı da alayım ben. üç tane revive bende var beyler. Ver şimdi gidelim hadi daha.
Yok lan.
Nereye girdik lan biz?
Bunlar geri gelmiş. Kapı alınmıyor. Kapı sikerdi.
Of ya bu alınmıyormuş ya kanka.
Kapı açılmıyor.
Birini yapmışız.
Ne haber müdür?
Birini yaptık. Birini yaptık.
Nerede çıkın? Ha çık açıldı. Beyler aman ölmeyin ha. Aha kol var, bunu indirsem ne olur? İndiremiyorum. Niye indiremiyorum? Vallahi oğlum.
Boş harcadı biri.
Tamam, tamam kimi revive'liyorsunuz? Kimse yok ya.
Ben harcadım ya yanlışlıkla.
El feneri var burada olmayan varsa.
Ha, lazım.
Gel bu kapıya gelin, sizi bekliyorum.
Dur şu kablo nereye gidiyor kanka? Kablonun gittiği yeri bulalım da şu şeyi kaldıralım ya.
Ben gelmişim ya.
Neyi kaldıracaksın?
El feneri nerede oğlum ha?
Kanka bak şu
Ufuk gel
Sesli el fenerini arıyorum.
şalteri indireceğim de şu kabloya bakıyorum nereye gidiyor diye.
kapıya gel. Bak buradan geliyor, gel bak buradan.
Tamam hadi gidelim bakalım. Dur oyuncular bekleniyormuş.
Neredeyiz oğlum biz?
Evin... Aha bak bunu yeşil yaptık tamam. Diğeri nerede abi?
Ulan.
Araba geliyor.
Araba geliyor gene.
Aa müdür geliyor, kaçın abi.
Aha kırmızı şurada beyler.
Aa birisini, birisini peşliyor. Aa uçuyor lan.
Hadi oğlum oyun kastı. Ben müdürün arkasından doğru koşuyorum ama.
Araba gidiyor oğlum.
İnşallah el freni çekip geri dönmez. Mal çarptı oğlum. Allah amına. Ya çalma artık çalma.
May mayına bastım ya.
Oha bu ne oğlum? Ne geldi?
Kocaman bir şey geldi.
Aa kim bu arkamdaki?
Şey vardı ya.
Bu kim?
Ben sende vardı bir tane böyle karakter.
Diğer oyuncular bekleniyor.
Diğer oyuncular bekleniyor.
Ölen oldu mu acaba?
Geliyorum.
Revive deneyeyim mi?
Nereye gitti lan bunlar?
Dur ben ben deniyorum. Bende üç tane var bekle.
Tamam.
Evet.
Ha geldi.
Ha biri ölmüş.
Yo bot lan bu.
Kim bu gerizekalı?
Bot bu bot. Bot o bot.
Oğlum bunlar nereye gitti Enes?
Sese gel sese. Biz seni duyuyoruz.
Oğlum Sinan biz seni duyuyoruz. Neredesin? Aha gel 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 gel. Arkanda lan.
Evi, evin, evin içinde mi?
Yok lan bu bot. Oğlum kırmızı ışık yanan eve. Aha canavar geliyor. Etki kaç etki.
Oğlum bunlar çok uzak ama niye yakın geliyor sesi?
Sinan sen duyuyorsun bizi Sinan. Sinan duyuyor musun beni Sinan?
Evet duyuyorum ben seni.
Tamam kanka biz Enes'i duyamıyoruz. Sadece seni duyuyoruz.
Ha tamam. Bu kim? Aa Enes seni duymuyorlar.
Bu bizimkiler.
Gel Enes. Enes. Gel gel sen benimle gel Enes.
Şu şu. Aa bu bu.
Bak zıplayan benim.
Ha, gel gel gel. Gel gel
Zıplayan
Bu değil mi?
gel.
benim.
Ya bu kim? Bot mu bu?
Bu kim? Bot değil bu.
Bu bot.
Oğlum, ama Semih'in sesi bana sanki yanımdaymış gibi geliyor.
Bu Enes ya.
Ha, gel kanka gel.
Tık.
Bak o bot o bot. Etki bot o.
Yok.
Ama bak o.
Bizimkiler burada.
Nerede?
Gel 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 gel.
Ben şuna sor içeri mi gireceğiz?
Enes'in sesi geliyor.
Tamam gel gel artık geliyor sesin mal.
Ya sen neredesin Enes?
Gel, geldin ya artık.
Buradayım. Geliyor mu sesim?
Gelsene kanka içeri. Salak mısınız oğlum?
<laughs> Fazla kişi var burada.
Sami?
<laughs> Fazla kişi var burada.
Salaksınız.
Sami bir iki üç ses.
Şu bot işte ya.
Duyuyorum duyuyorum kanka sen de beni duyuyorsun tamam.
Gel gel.
Herkes bir emote atsın bakalım.
Etki piçi duymuyor amına koyayım.
Kim bot değil.
Hadi herkes bir emote atsın. Şu an görünmüyor ki. Tamam bak burada biri atıyor. Ben de atıyorum onun yanında. Herkes şu şey yapsın. Alt bir yapsın. Alt bir. Botlar da atıyor. Tamam. Tamam şu ikisi botmuş.
Tamam şu ikisi bot değil. Bot o zaman aynen.
Bot şu ikisi bot.
Gelin abi şu köşeye gelin ya. Koltuğun köşesine gelin abi.
Kanka o ödüller için ya.
Oğlum niye geliyoruz buraya ama?
Oyun içinde challenge ya.
Kanka zaten herkes aynı. Gene karıştıracağız.
Lütfen çalma şunu.
Sen, tamam. Burayı da yaktık. Hadi sıradaki.
Aa şifre bulacağız lan buraya.
Yok bence bura tamamladı.
Yaktık ama.
Buraya şifre bulacağız kanka.
Yaktık yaktık direkt.
Ha çok hızlı oldu lan neden?
Ne bileyim kanka yaktık işte gidelim ama.
Diyorum şuraya şifre bulacağız işte.
Şifresi.
Aa, kapı var burada.
Üç dört olabilir mi?
Kanka küp ne işe yarıyor?
Aynen kanka.
Ha,
Akıl sağlığını koruyor. Etrafta bir şeyler gördüm. Beni duyuyor musun lan Sami?
duyuyoruz.
Duyuyorum duyuyorum.
Ha.
Dur bana Sami diyor. Amına sikeyim. dört aydır fabrikadasın ama. Nereden hatırlıyor Sami bizi? Aha revive var lan burada. Ben şimdi revive alayım.
Şifre ne ki ya?
Sandığa.
Buldum beyler. Dur bakayım. Bir deniyorum.
Ne buldun?
Şey yapmak için uğraşıyor.
Şifre bence bu aga. Şifre bence bu aga. Onu göremiyorum ki ben bunu.
Gel çıkalım ya buradan. Çıkamıyoruz ki.
Lan buraya şifre yazılmıyor ki artık. Ha, şifre yazılan yer bura mıydı? Yo. Siz şifre yazabiliyorsunuz mu?
Ne yazmamı istiyorsun?
Kim kimi spamlıyor kanka? Ha, hareket etme diyor lan. Te te telefon dua et. Beyler bence burada sabit durmamız lazım ey.
Sabit dursana be. Hareket etme. Dua etmeye devam et diyor.
Ha dua et diyor. Şöyle yapacağız bak. Böyle.
Aa, her bir köşeye geçip şunu yapacağız.
Ha, doğru söylüyor.
Gördünüz mü? Kemal
Ben de buraya geçeyim.
Aha ruhum çekiliyor.
Ay beş yüz I Q'yum ben.
Siktir tamam. <laughs> Kafatasını sikiyorum.
Ee sonra?
Şuna geçireyim.
Aha.
Beni aldı kanka. Sizde de böyle mi?
Gördün mü?
Ha?
Evet.
Bakıyor.
Evet.
İyi misin?
İyi misin?
Ben iyiyim, siz nasılsınız ya? Dur dur ne öğrendim bakın.
Bence bot kanka onu taklit ediyor.
Bakın bakın.
Yapma yapma ya. <laughs> Yapma.
Tamam bu bot değilmiş. Ben televizyonu gene açtım bakayım ne çıkacak.
Yaptım bir şey olmuyor.
Etki sana. Aha. Bir tane adam birbirine bakıyor. Sonra geri gidiyor.
Abi
Aha buldum şifreyi.
Hareket etmeyin diyor. Kimse hareket etmeyecek.
Şu an ekrana yazılmıyor kanka. Kilit gitti kilit. Bir gene dua edelim.
Ha bir daha yapacağız, kimse hareket etmesin. Kimse hareket etmeyecek. Bir tane kadar sanırım.
Tamam kanka bir şey değişene kadar yapmayalım. Hiç kimse hareket etmesin bakayım.
Bozuluyor sanırım hareket.
A F K'ya sal.
seçecek.
Sen de gitti.
Ben seçtim.
Öldü mü?
<laughs> Öldü mü gerizekalı?
Öldü. Neden öldü? Beş tane çağırın kanka, yok. Sami.
He.
Ne buldun?
Benim itemler ha bunlar benim itemlermiş.
Gel abi bir daha mı yapacağız şimdi?
Oğlum pireyleme, başka bir şey yap anasını satayım. Gel böyle yap. Ben böyle yapacağım.
Zayıflık yüksek ses diyor lan.
Ben böyle yapacağım.
Alakası var mı acaba? Beyler.
Sen başka hareket yap. Emot yap.
Ben de.
<laughs> Sayılmıyor sanırım kanka.
Yapacağız oğlum.
Şey bak şeyde duvarda poster var. Yük- Zayıflık yüksek ses diyor. Yüksek ses yapacak acaba bir şey olur mu?
Yüksek ses yapalım bir. Aa acaba dua ederken mi yapacağız? Dur bakayım.
Amero.
Olabilir.
Duaya gelsene bir.
<laughs>
Ya Enes hadi be.
Amero.
<laughs>
Devam et, devam et. Devam, bence devam etmelisin.
Yap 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 devam et. Yap bakayım.
<laughs> Uzaylı sıra sende kardeşim. Aa bu niye ölmedi kanka? Bir tek ben öldüm. Ha. Şifreyi mi söylediler lan sana?
Hala anlamadım.
Şifre duvarda yazıyordu da yazamıyoruz ki buraya. Şifre otuz bir altmış dokuz.
Duvarda ne yazıyordu kanka?
Şifre otuz bir altmış dokuz.
Yazıyor.
Dalga geçiyor bu arada, doğru değil ama.
Ha. Aa bak.
Harbiden mi lan? He.
Oha mı?
Yeter yeter.
Aha.
Kafama kim ne attı?
Şalter.
Kafama ne attınız?
Ne oluyor lan?
Bir şey oluyor.
Bir şey oluyor.
Kafama kim ne attı?
Ne oluyor?
Sizi bekliyorum.
Ne oluyor?
Neyse çık şuradan ya.
Geldim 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 geldim.
Tamam, burası da tamam.
Ne oluyor lan bu?
Uy şuna bak. <laughs> Aha uzaylılar çıktı.
Aa.
Yediler beyler.
Yemediler, kaçtım.
<laughs> Çıkarsana olacaktı.
Oğlum bu ne?
Yakalayacaklar Sinan. Kaç kanka kaç.
Sinan'ı sikiyorlar öyle
Trambolin neden trambolin saniye hop. Deliksiz.
Trambolin yok ki bir tane zıplayayım kaçayım. Aha bir tane trambolin var. Aha orada arkamda arkamda arkamda. Beyler yardım beyler yardım. Hop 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 hop. Gir içeri gir. Bas bas bas.
Kendiler bal almayan mal.
Nasıl ya?
Ben ben direkt cover alıyorum ya bir daha. <laughs>
Ee? Ya çalmaz daha zıkkım oldu be.
Yerdeki ne lan?
Ha, giriyoruz beyler.
Oo.
Lazerlere mi değmeyeceğiz?
Bence lazere dokunmayacağız ama.
Yani biliyor musun? Böyle yürüyeceğiz bakın. Bakın bana.
<laughs> Bence komikti.
Aa mantıklı lan. Dur bakayım. Aha gerizekalı.
Aynen kanka.
Aynen kanka.
Böyle yürümeyecekmişiz.
Ee?
Enes şu an biri ağır sövüyor.
Ananı avradım ben bitiremedim. Hop kaçtım zaten. Kaçtım kaçtım. Dur ben şurada bir tanesini revive'leyeyim.
Sen misin bu? Kim geldi?
Sakın ölmeyin. Sakın ölmeyin beyler sakın.
Niye?
Yine kim? Furkan mı yok?
İçeride değişik bir şey var kanka.
Ya yok. Dur lan dur.
Backroom'da mı diyorsun? Ha tamam. Üçüncüyü de yaktık.
Başladım ben de geldim.
Burada var bir tane daha. Revive var mı? Atarım.
Şimdi geri gidiyoruz kanka. <laughs> Yaktık yaktık hadi gidelim.
Odaklanmaz mıyız?
Burada dört yazıyor kırmızıda kanka.
Almıyor ki.
Cam, cam varmış oğlum.
Sesin az geliyor ya.
Bu ne?
Ne oldu lan? Ben çikolata aldım, garip garip sesler çıkıyor. Onu da alamamışım oğlum. Ben bir şey yaptım ama ne yaptım bilmiyorum.
Ne yapacağız şimdi burada?
üç yazıyor mavi olarak.
Tamam. Bence geri çıkacağız.
Burada üç, iki, bir falan yazıyor.
Evet ben de gördüm onları da.
Aa, aşağıda şey vardı ya. Kapının. Bak gördüm.
Aa bak burada şey var, kapı var. Aha ben ölüyorum. Revive revive revive.
Dur revive atalım.
Bu ne?
Söyleyeceğim.
Sarı mavi. Sarı
Renk söyle bana.
sarı mavi kırm kırmızı yeşil.
Bir sarı bir. Sarı bir kanka. Duyuyor musun?
Sarı
bir.
mavi
Nerede oğlum?
Ma mavi üç.
kırmızı yeşil değil mi?
Kırmızı dört.
Beyler şey var mı? Akıl sağlığı giderici var mı?
Abi ben ölünce gitti ya.
Al yere attım.
Bak şurada var hepsi de.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Sen ona nereden baktın Edkü?
Açtım lan.
Yazıyor ya orada duvarda.
Ah hazır Etki'ye ölmüşken koş. Aha ben niye ölüyorum oğlum? Aha bok yediniz. Dur Etki spamlayacağım ben seni şimdi.
Oğlum ben niye burada spamladın? Dışarıda spamlasana.
Yok burada.
Öldü yine.
Tamam ben geldim.
Var mı başka kim eksik?
Revive lazım.
Kanka bende revive'layıcı yok. Oğlum Etki'nin sesi geliyor.
Bende de yok.
Buluruz ya bir yerden.
Furkan senin ses çok az.
Oğlum Enes mi öldü? He Enes ölmüş oğlum.
Evet Enes kaldı.
Ben de Furkan Edkü öldü sanıyorum ben de ama.
Yo ben buradayım.
Aha.
Onu niye aldın ya? Oğlum bana versene.
<laughs> Hadi gidelim ya. Siktir et Enes'i.
Revive alsın gelsin.
Kaldıracağım onu dur.
Zaten bir boka yaramıyor ama.
Oğlum orada niye kaldırıyor? Ölsün diye mi bir daha?
Oğlum orada niye kaldırdın harbiden ama?
Enes o kadar
Allah
Dozer'in içine doğdu ya çocuk.
çok. <laughs> Enes gel buraya.
Geldim geldim vallahi bastım.
Keman güzelmiş. Niye çalmadı yalnız? Aynen devam.
Lan. Aa gene geldi bu. Buraya ne yapacağız?
Arkamız açılacak sanki gibi.
Ne yapacağız lan lan?
Yakaladı.
Kanka en baştan başlatmaz inşallah.
Öldük mü lan?
Bence en baştan başlatacak.
İnşallah en baştan başlatmaz. Direkt alt F'de de o zaman abi.
Baştan başlatacak oğlum.
Alt F dört kanka, alt F dört.
O zaman öyle yapıyorsa alt F'de de abi.
<laughs> Dur. Hazır yatmışken.
Olmadı.
Tecavüz. Başlat bakayım oyunu ya. Baştan başlatacak.